İçindeki uçsuz bucaksız çölden kurtulmak için insanlara haz veren eylemleri taklit ediyordu. Daha önce sigara içmemesine rağmen Buzlu Pınar tesislerinde muavin yarım saatlik bir mola anonsu yapınca yanında oturan koltuk arkadaşından bir sigara almıştı. Parmaklarının arasına aldığı sigarasını arkadaşının elinin çakmağa yöneldiğini görünce yakması için hızlıca dudaklarının arasına götürdü. Ellerini siper etti gelen titrek ateşe. Sigarasının iyice yandığına emin olduktan sonra arkadaşının eline dokundu. Dokunuş sigaranın yandığı anlamına geliyordu. Ardından da arkadaş çakmağı kendi sigarasına yöneltti. Ağzına gelen dumandan sigaranın yandığına emin olduktan sonra bir an önce sigarasına kavuşmak için çakmağı hızlıca cebine soktu. Zınar dudaklarının arasındaki sigarayı unutmuş, karşısındaki heybetli dağlara bakıyordu. Yeni doğan güneş gören gözlere eşsiz bir doğa güzelliği sunuyordu. Herkes bu güzelliği fark edemezdi. Kimileri bakar geçerdi ama onun dağlara olan düşkünlüğü bu görsel karşısında onu büyülüyordu. Sigarasından bir iki fırt çekti. Sigara gittikçe küçüldü ve artık çöpe atılması gereken bir izmarit oldu. Dağlara karşı saygısızlık olmasın diye sigarasını söndürüp çöpe attı. O sırada Buzlu Pınar'ın değerli çaycısı elinde tepsiyle dolaşıyordu. Ismarlanan sigaraya karşılık bir çay ısmarlamak gerekirdi. Çaycının yanına varıp kaçak mı diye sordu. Çaycı başıyla onayladı. İki çay alıp 20 lirayı bıraktı. Çayları yanındaki küçük masaya bırakıp arkadaşının kaç şeker attığını bilmediği için ağzı açık şekerlikten iki şeker çıkardı ve diblin kenarına koyup çayları aldı. Birkaç adım ilerledikten sonra otobüsün yanında duran arkadaşına çayı uzattı. Teşekkür edip çayını aldı. İnce belli bardağa sıkıca sarıldılar. Zınar ilk yudumda sanki içilen oymuş gibi önce ağzında biraz konakladı. Tadı bıraktığına emin olduktan sonra çayı yutağa yolladı. Zınar geçerken hepsine selam veriyordu. Yutak onu fazla tutamayıp yemek borusuna gönderdi. Yemek borusu da Zınar'a dokunanlardan biri olarak mutlu bir şekilde onu mideye gönderdi. Zınar bu tarz eylemlere önem verirdi. Yemeği doymak için yemez, tadını çıkara çıkara yerdi. Gördüğü ve tükettiği şeylere karşı saygılıydı. Sarıldığı bardaktan bir yudum daha aldı ve bir yudum daha. Bardağın dibinde bir damla kalmayana kadar içti. Bardağı ters çevirdiğinde tek bir damla bile yere düşmedi. Arkadaşı aç mısın diye sordu. Zınar doygunluğun zirvesindeydi. Bir bardak çay ile doymuştu. O yüzden hayır dedi. Arkadaşı Zınar'ın elindeki bardağı alıp arkasında kalan tesise yöneldi. Yalnız kaldığını anlayan Zınar biraz daha yaklaştı dağlara. Yolun kenarında durup öylece dağları izledi. Büyülenmiş gibiydi dağlara bakarken. Dağlarda dolaşan abisinin şu an neler yaptığını düşündü. Düşündükçe de kendinden geçti. İlerledi. Tünelden çıkan arabayı fark etmeden, korna sesini duymadan ilerledi.
Üstüne gelen araçtan bir haber ilerledi. Son gördüğü şey bu güzel dağlardı. Herkes Zınar'ın etrafına toplanmış, huzurlu bir şekilde uzanan Zınar'ı izliyordu. Zınar bu olanlardan habersiz çoktan dağlarla bütünleşmişti.